Kendine Yap kanalından herkese merhabalar. Bugün iPhone on dört Pro Max ve on beş Pro Max telefonlarının kutu açılımı ve karşılaştırmasını yapacağız. Çok fazla teknik detaya girmeden sadece görünüşleri ve fiziksel özellikleriyle ilgili değerlendirme yapacağız. Çünkü teknik detayların her ikisinde telefonun çok fazla farkı bulunmamakla birlikte Apple'ın kendi sitesinde detaylı olarak zaten anlatılmakta. E, teknik farkları yine videomuzun açıklama kısmına e, yazacağız. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi ikisini de aynı anda kutularını açıyorum ve görünüşlerine bakalım. E, bu taraftaki iPhone on dört Pro Max, bu taraftaki on beş Pro Max. Biz birini beyaz, birini böyle lacivert gibi dışı bu tarz tercih ettik. E, on dört Pro Max'in dışı paslanmaz çelik, e, on beş Pro Max'in dışı titanyum. Şöyle kaldırdığımda on beş Pro Max daha hafif, dışı titanyum olduğu için e, titanyumu tercih etmelerinin nedeni dediğim gibi daha hafif ve daha sağlam olması. on dört Pro Max on beşe göre biraz daha ağır. Şöyle kameralara baktığımızda ikisinin de arkasında üç tane kamerası var. E, fakat on dört Pro Max'in kamerası üç zoomlu, on beş Pro Max'in beş zoom, üç x zoom ve beş x zoom olarak e, piyasaya sunuldu. Şöyle yan kısımlarını çevirdiğimizde e, on dört Pro Max'in şurada ses kısma tuşu var. Bunu şöyle yukarıya e, kaldırdığınızda kırmızı olduğunda sesin kapalı, indirdiğinizde açık olduğunu gösteriyordu. E, on beş Pro Max'te bunu e, öyle çentikli değil de direkt basmalı olarak yapmışlar. Bir de on dört Pro Max'te bu özellik sadece ses için kullanılıyordu. on beş Pro Max'te bunu farklı bir özellikti ama tek bir tane özellik için kullanabilirsiniz. Yani bu aksiyon tuşunu istediğiniz gibi programlayabiliyorsunuz. İsterseniz ses kısma için, isterseniz ses kısma kullanmıyorum diyen mesela fotoğraf çekme özelliği olarak da kullanabilir. Burada bunu bir değişiklik yapmışlar. Ürünün ön kısımları da şu şekilde. Şöyle bırakayım, buradan daha net görürsünüz. Evet, içerisinden de e, ikisinin de şarj kablosu çıkıyor. E, on dört Pro Max'in kablosu Lightning, gördüğünüz gibi yine aynı şekilde devam ediyor. E, on beş Pro Max'te kabloda değişiklik yapılmış. Type-C'ye dönmüş. on dört Pro Max'in kablosu biraz daha ince, bir de dışı e, plastik. E, on beş Pro Max'te kablo bir tık daha kalın ve dışarısı tekstil, tekstil bir kablo kullanılmış. Type-C olmasının e, güzelliği de diğer başka telefonlarınızın şarj aletiyle uyumlu şekilde kullanabilirsiniz.
E, her ikisinin de e, modem bağlantısında e, on beş Pro Max'in e, Wi-Fi, Wi-Fi altı E, on dört Pro Max'te Wi-Fi altı var. Her ikisi de beş G bağlantılı. E, ürünün son olarak söyleyeceğim fiyatı, e, güncel fiyatı şu anda e, on dört Pro Max yetmiş sekiz buçuk, on beş Pro Max doksan üç bin lira arasında fiyat farkı var bir miktar. E, E, bu kadar fiyat farkına tercih edilir mi derseniz e, çok da bir tercih edilmez ama bir müddet sonra e, on dört Pro Max zaten artık üretilmeyeceği için, e, titanyum olduğu için bir de bir de e, şarjın Type-C olduğu için yani tercih edebilirsiniz. E, hazır şarjdan bahsetmişken içerisinden şarj aleti çıkmadığı için biz şöyle Spigen'in e, bir tane şarj aletini aldık. E, bu on dört Pro Max'in bir tarafı Lightning ama diğer tarafı Type-C olduğu için her ikisinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şarj aleti. E, isterseniz Apple'ın kendi orijinal şarj başını da kullanabilirsiniz. Fakat böyle bir e, şarj aleti de işinizi görür. E, son olarak bir de sizlerle e, kılıftan bahsetmek istiyorum. Biz şu şekilde iki tane kılıf var elimizde. E, bir tanesi e, sıradan şeffaf bir kılıf. İster bu tarz bir kılıf tercih edebilirsiniz. İsterseniz de her ikisinde kablosuz şarj özelliği olduğu için telefonların şu şekilde kablosuz şarj edebilecek ve yandan biraz daha korunaklı bir kılıf da tercih edebilirsiniz. E, bu tarz kılıflar biraz daha pahalı diğerlerine göre ama bu MagSafe olarak e, kablosuz şarj edebileceğiniz özellikte olduğu için tercih edebileceğiniz bir kılıf. Yani ürünle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yani genel hatlarıyla, görüntüsüyle e, farkları birbirinden bu. E, bir kez daha şöyle göstereyim arkasından ürünü, renklerini de görmüş olursunuz. Farklı renkleri de var. on dört Pro Max ve on beş Pro Max e, genel özellikleri gösterdiğim kadarıyla bunlar. E, teknik detayları yine açıklama kısmından e, bakabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Herkese iyi seyirler.